Babatorik.
Merhabalar. Pazartesi günü, önümüzdeki pazartesi günü Kayseri Kadir Has Stadı'nda Kayserispor Trabzonspor'u konuk edecek. Trabzonspor tarafına baktığımızda keyifler yerinde. Özellikle Şenol Güneş geldikten sonra henüz takım yenilmedi 2010 yılında ve geçtiğimiz hafta yaklaşık 2 yıl aradan sonra 3 büyüklerden birini mağlup etmeyi başardılar ligde. Hani Trabzonspor gibi daha önce birçok şampiyonluk yaşamış bir takıma aslında çok yakışmayan bir istatistiği yok ettiler Galatasaray'ı yenerek. Aslında çok da kolay olmadı Galatasaray'ı yenmeleri. Emre'nin bariz bir hatasıyla kontradan diyelim Colman'ın bulduğu bir golle 1-0 kazandılar. Gerçi çok da gol pozisyonuna girdiler ama bir o kadar da gol pozisyonu verdiler. Benim şahsi kanaatim maçın hakkı beraberlikti. Kayseri tarafına baktığımızda hafta sonu Ankara'da şok bir yenilgi aldılar. Şok dememin nedeni 3 gol birden yediler. Hani Kayseri ligin en az gol yiyen takımlarından birisi. Hani 3 gol yemesi çok alışılagelmiş bir durum değil. Eminim ki maçtan sonra Tolunay Kaftas savunma oyuncularını özellikle uyarmıştır. Ve ben bu karşılaşmada savunmada özellikle Kayseri'nin daha dikkatli olacağını, kemerleri biraz daha sıkacağını düşünüyorum. Trabzon'un yukarıdaki dörtlüye çok fazla yetişebilme ihtimali olduğunu düşünmüyorum. Çünkü malum yukarıda da şampiyonluk yarışı var. Her takım 3 puan için sahaya çıkıyorlar. Sadece ve sadece klasmanda hani birbirlerinin üzerinde olmak adına yapacakları 6 puanlık bir maç. Çünkü kafa kafaya gidiyor iki takım da. Aralarında çok fazla puan farkı yok. Benim maçla ilgili tahminim, ben çok fazla gol olacağını zannetmiyorum. Genelde Kayseri maçlarında bu yorumu yapıyorum zaten. Özellikle geçen hafta 3-0 yendikleri için dediğim gibi kemerleri biraz daha sıkacaklardır. Trabzon tarafında da bence ister istemez bir rehavet olacaktır. Çünkü Trabzon gibi şehir takımları, önemli takımları mağlup ettikten sonra hafta içi bir sonraki haftaki maça konsantre olmakta biraz zorlanıyorlar. Ben bu yönden de Trabzon'un zorlanacağını düşünüyorum. Alt üst bahsine baktığımızda dediğim gibi çok fazla gol olacağını zannetmiyorum. Alt tarafından yanayım ben. Ama maç tahminine baktığımızda ortada bir maç. Her iki takım da maçı alabilirler. Veya maç 0-0'a veya 1-1'e de kilitlenebilir. Ama savunmanın dozajını arttıracağından ötürü Kayserispor bence bu karşılaşmada yenilmeyecektir.
Babatorik.